17 yıllık eşinden tek celsede boşanan oyuncu Ufuk Özkan ayrılık kararının nedenini anlattı. Fikir ayrılıkları yaşadıkları için eşiyle yollarını ayırdıklarını söyleyen oyuncu bir de bir dönem işlere yoğunlaştığım için ilişkim hasar gördü itirafında bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geniş Aile, Hayat Bazen Tatlıdır, Zengin Kız Fakir Oğlan ve Kalk Gidelim gibi sevilen projelerle adını geniş bir kitlelere duyuran başarılı oyuncu Ufuk Özkan geçtiğimiz günlerde 17 yıllık eşinden tek celsede boşandı. Bir mekan çıkışı basın mensuplarıyla sohbet eden oyuncu boşanma nedenini anlattı. 17 yıllık eşinden boşanan Ufuk Özkan önceki akşam Nişantaşı'nda görüntülendi. Eşiyle evlerini ayırdıktan sonra annesinin evine yerleşen ünlü oyuncu gelin olarak çıktığım eve tekrar gelin olarak geldim diyerek espri yaptı. Ayrılık süreci hakkında konuşan Özkan, hiç kavga etmedik. Fikir ayrılıkları yüzünden medeni bir şekilde ayrıldık dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.